Parkımız çok güzel olmuş. Sayın Belediye Başkanımız Turgut Babaoğlu'na emekleri için ve çalışma arkadaşlarına çok teşekkür ederim.
Parkımız güzel oldu. Daha önce buralar çok perişandı. Burada havuzlar vardı kırık, çıkık. Şimdi güzel oturma yeri, arkadaşları, dostları görüyoruz.
Parkımız güzel. Eski halinden daha daha güzel. Çay içebiliyoruz.
Herkes bu parka sahip çıkarsa bu görsellik, bu güzellik burada ömür boyu sürer diye düşünüyorum. Hendek halkına hayırlı uğurlu olsun. Hendek Belediye Başkanımız Sayın Turgut Babaoğlu'na yapmış olduğu bu hizmetten dolayı kendisine şahsım adına, Hendek adına da çok teşekkür ederim.
Başkanımıza teşekkür ederiz. Böyle bir ihtiyaç vardı. Burası çok düzensiz bir yerdi. Çocuklar için çok güzel oldu. Çok eğlenceli, güzel bir yer. Çok memnunuz. Başkana teşekkür ederiz.
Başkana da teşekkür ederim. Parkı güzel oldu. Allah razı olsun yapandan, emeği geçenden herkesten.
E, Çok güzel, mekanımız güzel, meydanda her yere uygun. E, görünüm alanı, görünüş alanı her şey güzel, ortam güzel. Manzarası güzel, her şey güzel yani. Memnun olduk yani yabandan, edenden, herkesten. Teşekkür ederiz.
Parkta ilk defa geldim, çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş, beğendim yani. Çocuk parkları var, her şey var yani.
Güzel olmuş yani. on seneden beri buradayım. Yani böyle bir güzellik görmedim yani.